Yeni bir PUBG Mobile Lite videosundan selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere evet başlıktan gördüğünüz üzere güncelleme geldi arkadaşlar. Bu güncellememiz 56.2. 56.2 ne lan? Anasını satayım, yeni bir rakam çıkardım neredeyse. 652 MB'lık bir güncelleme geldi arkadaşlar. Bu güncelleme bazı arkadaşlarımıza gelmemiş olabilir. Güncelleme geldi falan filan, niye videosunu çekmiyorsun lan? Güncelleme çeken videosunu çekenler hangi güncelleme geldi videosunu çekmiyor? Al çektim işte kanka, al çek. Her neyse arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Birazdan güncelleme neler geldi neler gelmeyecek onların hakkında bilgiler vereceğim sizlere. Bunları vermeden önce devam eden bir çekilişimiz var. 500 BC çekilişinde bir çekiliş yapacağız. Bu çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olmak, bildirimleri açmak, videomuza like atmak ve dün Mert Kulaş'ın videosundan abone olan arkadaşlarımız yorumlar kısmına ben yazarsa bakalım kimler yeni abone olmuşlar, onları göreceğiz arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, güncelleme fotoğrafını şu anda ekrana koyacağım. Bu güncelleme bildiğimiz üzere hani böyle bir güncelleme gelecek demiştik sizlere. Hani bu güncelleme sizler sanıyorsunuz ki oyuna bir şeyler eklendi. Anasını satayım, oyuna burada yeni silah gelmiş. Ya ne bileyim yok Miramar gelmiş falan filan diyebilirsiniz. Fakat herhangi bir şey değil arkadaşlar. Bu güncelleme böyle normal hani bir sıra dışı bir güncelleme. Yani güncelleme değil aslında. Oyunu yeniliyor gibi diyebiliriz arkadaşlar.
والقرآن اطق بيه وأريد ما يطق.
Yani oyunu yeniliyor, oyunu sıfırlıyor.
والقرآن.
Tekrardan oyunu şey yapıyor, yani temizliyor oyunu diyebiliriz arkadaşlar bu güncelleme.
لو أجيب.
Öyle büyük bir güncelleme değil.
وين سهم؟
Ama bu güncelleme şeyin habercisi olabilir.
قاعد بسهم هنا.
Neyin habercisi olabilir? Şeyin habercisi. Şeyin. Acaba neyin? Şeyin. Acaba neyin? Tabii ki de arkadaşlar gelecek olan güncelleme. Bildiğimiz üzere gelecek olan bir güncelleme vardı. Yıl dönümüyle alakalı güncelleme.
لا صاحبي.
O fotoğrafları da birazdan ekrana koyacağım. Onların da hepsini tek tek göreceksiniz arkadaşlar. Peki yıl dönümü güncellemesi hakkında bilgiler verirsem sizlere neler gelecek, neler eksilecek. Bildiğimiz üzere arkadaşlar oyunumuz hemen hemen ikinci yılına giriyor arkadaşlar. Ağustos ayında büyük ihtimalle Ağustos'tu. Ağustos değilse Temmuz muydu ya? Ya Ağustos'ta bir şey yap. Ben yine onu ekrana koyacağım. Ben her şeyi ekrana koyuyorum, tamam. Onu da ekrana koyacağım arkadaşlar. Oyunun çıkış tarihi geldiği zaman ikinci yıl dönemine oluyor arkadaşlar ve ikinci yıl dönemine bir güncelleme geliyor. Yani ikinci yılın özel, oyunun ikinci yıl şerefine güzel bir güncelleme geliyor. Bu güncelleme sayesinde işte oyunun içerisine mesela bir şey vardı. Varenga'da Ranch'ın arkasında bir buzul vardı değil mi? Büyük ihtimalle arkadaşlar o kısım kalkar. O kısım kalktıktan sonra haritanın herhangi bir yerine, her girdiğimiz oyunda farklı yerlere Luna Park olabilir. Bak bu kesin değil ama olabilir arkadaşlar. Olacak şeylerden bir tanesi bekleme alanı. Bekleme alanındaki kısım büyük ihtimalle değişecek. Bak burasını kesin bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü orası bir kış ayına özel bir güncellemeydi. Büyük ihtimalle oyuna bayağı bir önceden gelmişti güncelleme. Ardından yeni bir güncelleme geldiği zaman da zaten o kış lobisi falan değişecek arkadaşlar. Ve şimdi bana bazı arkadaşlarımız diyecek ki şu yeni lobi falan gelir mi? Herhangi bir güncelleme ait bir şey gelir mi? Lobi değişir mi? Lobi büyük ihtimalle değişmez arkadaşlar, bilginiz olsun. Lobi yine aynı şekilde kalır. Ama değişirse de neden değişmesin? Yani yapar yapar belki oyun. Bildiğimiz üzere farklı bir siteye geçtiği için, direkt PUBG Mobile'in eline geçtiği için bu oyun PUBG Mobile'deki olan her şey buraya zaten otomatikman geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Neyse, lafı fazla uzatmayalım.
Demem gereken şeyler şunlardı arkadaşlar. İsterseniz videomuzun geri kalan kısmını sizlere elimden geldiğince gameplay koyacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Çekilişimize katılmanız için yapmanız gerekenler şu anda ekranda yazıyor. Yine de ben söyleyeyim. Kanalımıza abone olmak, bildirimleri açmak, videomuza like atmak ve yorumlar kısmına katılıyorum yazmak arkadaşlar. Başka da hiçbir şey yapmak değil. Bunu yaptığınız sürece çekilişimize katılıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan karşınıza bir Erhan Baytak geldi. Sizlere ben hem gameplay anlatırken hem de sizler de o arada aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim açarsanız mutlu olurum. Şurada bir botumuz var. Buradaki vuruşlarımı şey yapmayın, ben buradan ne vuruşlarımı yaparken bir şey çıkartıyorum, böyle arbalet şekil şukul yapıyorum ki hani TikTok'a video falan çıksın arkadaşlar. Ondan dolayı TikTok'tan takip etmeyen arkadaşlarımız varsa da takip edebilirsiniz. Erhan Baytak. Gördüğünüz üzere buradaki arkadaşımızı 0.52 Dragon'da 6x'te vurduk ama oyun emülatörde bildiğiniz üzere çok kasıyordu. Ve bana da şimdi diyeceksiniz ki Erhan Baytak diyeceksiniz ki neden RZ Erhan hesabında oynuyorsun, senin ban yememiş miydin? Sen hani ban yemiştin, ne ara buralara geldin, ne ara banın açıldı, hani 2 aydı, niye yalan attın falan filan diyenler olacak arkadaşlar.
Sesim geliyor mu abi? Sesim geliyor mu?
Şimdi sizlere şöyle söyleyeyim, ben ban yedim fakat banı hani 10 yıl yemedim, 2 ay yedim arkadaşlar.
Abi sesim geliyor mu sesim?
Hani yarın öbür gün açılacak banım, ondan sonra tekrardan RZ Erhan hesabına geçeceğim ve güzel bir gameplayler çekeceğim emülatöre geçip.
Abi sesim geliyor mu?
Emülatörde zaten buldum arkadaşlar, bilginiz olsun.
Abi Erhan abi.
Ama MM emülatör daha iyi, öbürlerinin yerini tutamıyor maalesef ki.
Abi sesim geliyor mu sesim?
Keşke MM emülatör olsa da oradan oynayabilsek, maalesef ki yok arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki banın ne zaman açılıyor Erhan? Arkadaşlar banın tam tamına şu anda 29 gün kaldı diyebiliriz. Bilginiz olsun yani, böyle nereden baksan tam 29 gün hatta arkadaşlar. Ayın 10'unda açılıyor. Siz bu videoyu ayın 11'inde izliyorsunuz ve ben de bu videoyu sizler saat 2.30'da atıyorum ve saat böyle ne bileyim 1.40'da falan çekiyorum şu anda arkadaşlar.
Bekler misin? Ekler misin?
İnşallah yetiştiririm. Yetiştiremezsem de aman Allah diyoruz arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Canımız sağ olsun. Burada arkadaşımız diyeceksiniz ki Erhan Baytak ne yapıyor? Erhan Baytak ne yapıyor lan böyle, işte baygın adama ne yapıyorsun? Ya dedim ki arkadaşlar öyle şekil çukur yapıyoruz. Öyle canım sıkılıyordu. Tekli girmiştim ve işte vuruş yaptım.
Her yanımdadır.
Dedim belki TikTok falan çıkarır, artistik yapayım da. Yok arkadaşlar, onu da atmadım TikTok. Çünkü hani ne bileyim baygın adama vurunca neyin havasını yapayım ben aga ya. Vallahi birazcık mantıklı ol Erhan Baytak ya. Vallahi birazcık mantıklı ol kardeşim ya. Evet arkadaşlar, burada drop'a doğru gidiyoruz. Drop'tan güzel bir silah inşallah AM falan verir derken güzel bir avuk verdi. Olsun, avuk olsun. Arbaleti bırakmadım arkadaşlar ama orada kalsın, bir şey olmaz. Avuk'tan bir şey gelmez. Bir şey yaptım da almadım bunu. Bakalım rakiplerimiz var mı yok mu arkadaşlar. Bu aralar oyunlarda zaten böyle çok az kişiler görüyorum. Bak adam olun, bak oyunda ben varım. Rezervan oyunda halen de gözükmüyorsunuz. Korkuyor musunuz benden canım benim yani. Her neyse arkadaşlar, her neyse. Bir de şöyle söyleyeyim sizlere. Ban yiyen arkadaşlarımız bir yorumlar kısmına yazabilir mi? Bak hiç fark etmez. 5 yıl diyecektim. 10 yıl ya da 1 hafta ya da 2 hafta hiç fark etmez. 1 saat falan filan ban yiyen herkes kesinlikle yorumlar kısmına ben ban yedim yazsın arkadaşlar. Bakalım kimler ban yemiş. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımız da 6 yazsınlar. Bakalım kimler buraya kadar izlemişler. Çünkü 6 leşimiz var. Diyeceksiniz ki ne alaka oğlum, niye 6 yazıyoruz falan filan dersiniz şimdi.
Evet arkadaşlar, şu anda bu ev tarafından bir sesler duydum. İki tane çatışma var. İki takım çatışıyor. Birisi karşı taraflarda, birisi de benim olduğum evin içinde arkadaşlar. Fakat evin içine bakmıyorum. Evin içi beni göremez diye. Çünkü evin içine girsem darlanırım. Ondan dolayı evin içine girmiyorum. Direkt bu önümdekilere bombalar falan salladık. Ondan sonra ortada kalırım diye. Bak şimdi duvarın ortasına geçeceğim. Bomba orada açık gibi bekliyorum. Ne yapıyorsun kanka? Niye öyle beklersin ki be? Öl. Lan nasıl ya? Bombaya nasıl yani? Ha, bayıldı. Başkası vurdu bunu. O zaman ben de kapitanın kilini çaldım. Şimdi evin içine gireyim. Çünkü takım arkadaşını bitirdim. Şimdi sinirlenir minirlenir, aman aman. Evin içindeki adam şu anda yok. Bakalım o nerede? O büyük ihtimalle üstümde olabilir arkadaşlar. Karşı tarafta da bekliyor. Ağacın orada gördünüz arkadaşlar siz de. Hop bak çıkartıyor. AKM 6x'imizi alıyoruz ve vuruyoruz. Abi çok özledim abi. Bak şuraya Erhan hesabım bir açılsın. Bir emülatörde adam akıllı olsun. Çok özledim bu hesabımı. Karşıdan bir sesler duydum arkadaşlar. Oradan da bir sesler geliyordu. Dürbünü açıp bakıyorum fakat kimseyi göremiyorum. Halen daha gözükmüyor şu anda. Bakıyorum burada kimse var mı yok mu falan filan yapıyorum arkadaşlar. Şu anda zaten 8 leşimiz olmuş. Tokilere baktık. Tokilerde de kimse bulunmamak. Evet arkadaşlar, şu anda arabaya doğru yanan arabayla doğru, yani canı böyle bir alan arabayla geziyorum şu anda. Adam buluyorum yine. Yani yine iki çıkarmaya çalışıyorum. Elimdeki arabayı bırakmamışım. Halen de arabayla şey yapıyorum, böyle artistik yapıyorum ki yani TikTok video falan çıksın. Hani bunları yapıp bak arkamdan biri sıktı ve üstte de takım var. Ortada kaldım arkadaşlar burada. Ne yapacağım gerçekten çok sıkıştığım için bilemiyorum. Birisi oradan sıkıyor, birisi oradan sıkıyor. Yani çok değişik şeyler oldu. En sonunda arkadaşlar maalesef ki tabii ki de sizlerin de düşündüğü gibi maalesef ki öleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle karşı takıma doğru sıkıyorum. Arbalete 4x taktım. Dedim belki onunla vururum diye bakıyorum. Ondan sonra adamı hiç fark etmiyorum. Bakın adam buralardan kayboluyor. Diyorum lan bu adam nerede falan filan diyorum. Bak acaba nereye kayboldu, niye göstermiyor? Meğerse yine oradaymış arkadaşlar. Biz bununla ilgilenirken arkamızdan bir rakip geliyor ve ben de sonradan fark ediyorum. Ondan sonra elinde yine arbalet var. Vuruyorum ve son ile iki mermiyle ölüyorum. Hadi bay bay.